ve dünyada zulüm yapanların tepesine bindi. Barış, huzur, ferah içinde yaşarken Amerikalılar düğmeye bastı. NATO'da alınan kararlardan sadece birkaçından birkaçını söyleyeceğim sizlere. Ve dediler ki bu Osmanlılar, bu Türkler çok bilgili, çok zeki. Bunların kitapla, hocayla aralarını açın, okumasınlar, çalışmasınlar, cahil olsunlar. Bilgiyi öldürün. İnsan da okumayınca, kendini geliştirmeyince şeytanı baş kaldırır. Ne oldu şimdi? Nefsi emmare kuvvet buldu. Şeytana yol açıldı. Allah'ın ilahi emirlerine insan sağır, kör olmaya başladı. Ve ikinci karar. Dediler ki parayı öldürün. Paranın alım gücü kalmasın. Bir çuval para vereceksin, bir şey alacaksın. E sonra bir çuval para kazanmak için de helal, haram ver Allah'ım der gibi ne oldu? Yine nefsi emmare canavarına oy vermiş, hükümdar etmiş olduk. Ve ilim yok oldu. Çok çalışmaktan aklımıza bir tek haftada cuma günü namaza gitmek aklımıza gelmeye başladı. Üçüncü almış oldukları tedbir NATO'da tüketimi hızlandırın. Millet her gün yeni şeyler ile meşgul olsun. Marketler, A V M'ler, çarşı pazarlar ile midelerine düşkün olsunlar. Banka borçlarına girsinler. Çalıştığı paraya ortak olalım. Yine ne oldu? Bu da nefsi emmareye yer açtı. Şeytana güç verdi. Çünkü aşırı yemek, tüketim nefsi emmarenin bir numaralı tetikçisidir. Dördüncü aldıkları madde, milli ve manevi değerleri sarsın. Z kuşağı adı altında bir toplumun kanını değiştirin ve medya, dizi, sosyal eğlenceler ile cami, din, İslam anlayışı senede sadece özel günlerde bayram kandiller ile sınırlayın diye uzayıp giden bir sinsi projeler ile toplumu dinamitlediler. Ama bazı çevreler var ki uyandılar. Uyanmaya devam ediyorlar. Çok korkuyorlar bu kimselerden. Ve bu insanlara suikast dahi düzenliyorlar. Onlardan biri de burada gördüğünüz Bayram Ali hocamız. Şimdi konu şu: hava savunma, deniz savunma, askeri savunma silahlarımız ile savaş bakımından bir kurtuluş yaptık diyelim. Rusya'yı, Amerika'yı ele geçirdik diyelim. Bu kurtulluk anlamına gelmiyor. Önce insan bir memlekettir. Bunu anlamanız gerekiyor. İnsan kendi memleketindeki canavarı öldürmek zorundadır. İçimizdeki nefsi emmare canavarı ölmediği müddetçe yine şehvet ile affedersiniz köpeklik yapacak, yine yılan ile çıkmış olduğu makamda insanlara zehrini kusacak, huzur bozacak, insanların faydasına değil zararına çalışacaktır. Sen önce bu beden memleketini temizle. Çünkü sen hür, özgür değilsin. İlimsiz, cahil, midesine çalışan nefsinin esirisin. Sen önce kendini bu esirlikten kurtar. Sonra bu memleket için Bismillah diyelim.
Osmanlı'da önce bu nefsi emmare canavarından kurtulma, düzeltme, adam etme eğitimi veriliyordu. Hem de daha on altı yaşından itibaren alim oluyorlardı. on altı yaşına gelince, çok buluğ çağına girince ikinci buluğ çağı da ilimdi. Sonra asker, esnaf, devlet adamı olabilir diye vesika veriliyordu bu kişilere ve kontrol edilerek görev veriliyordu. Onun için bütün asker alim idi. Bütün halk edepli, hayalı, Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim eksenli, sünnete dayalı emre itaatkar idiler sevgili kardeşler. İnsan haram yediği zaman duası kabul olmaz. Aynı eksende haram şeyleri izlediği zaman, haram mevzuları dinlediği zaman da bu kişinin duası yine kabul olmadığı kitaplar yazmaktadır. Midene girene dikkat ettiğin gibi gözden, kulaktan girene de dikkat ediyorsun. Kimleri dinliyorsun? Kimlere basın destek sağlıyorsun? Şurada görmüş olduğunuz zavallı insanlar var. Bu zavallı insanlara siz basın destek sağladıkça yapay zeka diyecek ki bu videolar, bu kişilerin videoları çok izlendi. Bunları ben bir üst seviyeye daha çıkartayım. Ve o videolar üst seviyelere çıktıkça daha fazla insana görsel olarak sunmuş oluyorsunuz. O hastalığa yakalanma aşamasında olan gençleri aslında bunlar gibi yapıyorsunuz. Onun için bunlara destek sağlamak bunlar gibi olmak demektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Şerre ortak olan o şerri yapmış gibidir. Hayra ortak olan da o hayrı yapmış gibidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Muhterem kardeşler, bütün bu sıkıntılardan kurtulmanın tek çaresi var, tek yöntemi var. İlim okumaktır, kitap okumaktır, hocaları dinlemektir. İnsan kendini geliştirmek zorundadır. Eğer ki sen okursan, dinlersen, kendini yetiştirirsen, geliştirirsen o zaman meydan okursun. Ama sen okumazsan, dinlemezsen, kendini geliştirmezsen senin canını okurlar. Seni maymuna çevirirler. Seni rezil ederler. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh ne güzel demişti. Eğer bir kişinin bütün derdi sabahtan akşama kadar yeme içme ise o kişinin değeri tuvalette çıkardığı şey kadardır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.